Diller sadece sesleri değil, bir düşünceyi, bir medeniyetin ruhunu taşır. Arapçanın serüveni, Sami illerinden bugünün şehirlerine uzanan kadim bir yolculuğu ve bu kadim dilin İslam öncesi çağlardan bugüne uzanan derin izlerini takip ediyor. Her harfinde bir medeniyet, her yapısında bir anlam felsefesi gizli. Kur'an'ın dili olmak, Arapçayı sadece kutsal değil, evrensel bir anlam katmanına taşıyor. Yazar, dilin düşünceyi nasıl şekillendirdiğini, hatta onu nasıl taşıyıp dönüştürdüğünü gözler önüne seriyor. Bu kitap yalnızca dilin değil, bir kültürün ve zihniyetin hikayesi. Bir dili anlamak, bir çağın ruhunu anlamaktır. Bu uygarlığın iç sesini dinlemek istiyorsanız Arapçanın izini sürmelisiniz.